YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Film Ölçer Kerem Akça. iki bin yirmi bir yapımı en iyi on yerli film e, listemi belgesel kurmaca ayrımı fark etmeksizin ondan bire doğru sizlerle paylaşıyorum. Ferit Karahan'ın yönettiği Okul Tıraşı.
Kürt bölgesi diye bir şey yok.
Hakkı Kurtuluş ile Melik Saracoğlu'nun yönettiği Dermansız. Reha Erdem'in yönettiği Seni Buldum Ya.
O kadar şekerdiniz ki kıyamadım oğlunuzu bozmaya.
Semih Kaplanoğlu'nun yönettiği Ballık Hasan. Selman Nacar'ın yönettiği İki Şafak Arasında.
Bana inanıyor musun? Ben
Müjgan Yıldırım'ın yönettiği Gölgenin Seyri. Barış Sarhan'ın yönettiği Cemil Şov. Senem Tüzen, Adam Eisenberg ile Noah Argamand'ın yönettiği Eat Your Catfish. Hakkı Kurtuluş ile Melik Saracoğlu'nun yönettiği Birlikte Öleceğiz. Tayfun Pirselimoğlu'nun yönettiği Ker.
Hiçbir şey anlamıyorum ya. Hiçbir şey.
Size göre iki bin yirmi bir yapımı en iyi yerli filmler hangileri? Görüşlerime katılıyor musunuz? YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.